Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Rüyada koyun kesmek, genellikle sembolik anlamlar içerebilen bir rüya olabilir. Ancak rüyanın yorumu, rüyayı gören kişinin kişisel deneyimlerine, inançlarına ve duygusal durumuna bağlı olarak değişebilir. İşte rüyada koyun kesmekle ilgili olası bazı yorumlar. Fedakarlık ve kurban. Koyunlar, birçok kültürde fedakarlık ve kurban ritüelleriyle ilişkilendirilmiştir. Rüyada koyun kesmek, rüya sahibinin fedakarlık yapma, bir şeyleri feda etme veya bir amaca ulaşmak için zorlu bir süreçten geçme isteğini yansıtabilir. Kendi ihtiyaçlarınızı karşılama, koyun kesmek, rüya sahibinin kendi ihtiyaçlarını karşılama veya hayatında bazı değişikliklere gitme arzusunu simgeliyor olabilir. Bu değişiklikler genellikle fedakarlık ve çaba gerektirir. Yeniden doğuş ve yenilenme, koyunun kesilmesi, bir bakıma yaşam döngüsündeki bir sonu ve yeni bir başlangıcı temsil edebilir. Rüyada koyun kesmek, rüya sahibinin hayatında bir dönemin sona erdiğini ve yeni bir başlangıç yapma isteğini simgeliyor olabilir. Kontrol ve güç, koyun kesmek, kontrol veya güçle ilişkilendirilebilecek bir eylemdir. Rüyada koyun kesmek, rüya sahibinin hayatındaki bir durumu kontrol etme veya üzerinde hakimiyet kurma arzusunu yansıtabilir. Rüyada koyun kesmekle ilgili olarak, rüyayı gören kişinin duygusal tepkileri ve rüyanın bağlamı da önemlidir. Bu unsurları göz önünde bulundurarak rüyanızı değerlendirmek, rüyanın sizin için özel anlamını daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Videomuz şu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.